Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yuvarlak ama oldukça kolay rengarenk bir lif çalışması yapacağım. Renklerim 7 adet renk kullanıyoruz. Limon sarımız var, açık pembemiz var, açık yavru ağzımız var, yeşil, farklı bir renk, mavimiz ve beyaz ipimiz var. Lifimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz ve tümü işaretlerseniz en yeni en güzel videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ben diğer iplerimi kenara aldım. Öncelikle bu yeşillen yapacağım ilk dilimimi, üçgen dilimlerden oluşan bir lif. Hemen yapımına geçelim. Biraz yaklaştıralım yine de daha net gözüksün. İpimi alıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. İpimi uzattım, tığın üzerine alıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Bu arada fıstıklarım üçlü. Kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Ve dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Fıstık sayım 2'ye çıkmış oldu. 1'de 2'ye çıkarttık. Çeviriyoruz. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum.
Üçünü bir kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üçüncü sıradayız ve fıstık sayımız 3. Dönüyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Karşıya dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir çektim, yine çeviriyorum. Tepeye bir fıstık, kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine tepeye bir fıstık ve dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum.
Bu şekilde bir fıstıkla başladık. 2, 3, 4 ve 5 fıstık oldu. Yandan yine 5 sırada, 5. sırada 5 fıstık oldu. Toplamda şuradan saydığımız zaman 8 sıra olacak. Tepe kısmında da yine 8 adet fıstığımız olacak. Sıramızı tamamlayalım. Lifimizin ilk dilimi hazır. Diğer renklerle de aynı dilimden örüyoruz. Toplamda 6 adet dilimimiz olacak. Beyazdan dilim örmüyoruz. Beyazdan kenarlarını ve süslemelerini yapacağız. Ben de diğer dilimlerimi öreyim. Sizler de örün. Süsleme ve birleştirmesini birlikte yapalım. Dilimlerimizi tamamladık. Ben 5 dilimimi ekledim. Son dilimi de sizlerle birlikte ekleyelim. Bu tek tek ip koparmamak için şuradan başlayacağım. Ekleme şu şekilde geleceğiz. Mavi ile yeşili şöyle birleştiriyorum tam köşe noktadan tığımı ipimi sabitledim. Bir zincir çekip tepeye bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir sonraki iki fıstığa sabitliyorum. Tekrar bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. Tekrar bir zincirimizi çekelim. Yine bir dörtlü fıstığımızı yapalım. Kapatıyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. Yine bir dörtlü fıstık. Kapatıyorum fıstığımı. Bir sonrakine sabitliyorum. Kapatıyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. Bu şekilde bu orta noktaya kadar gelelim. 3 tane kalmış. Dönüşü de göstereyim sizlere. Sonra hep birlikte tamamlarız. 4 fıstığımı yaptım. Buraya sabitledim. Tekrar bir 4 fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. Tekrar bir 4 fıstık yapıyorum.
Tam şu yeşille maviyi tam bu orta noktadan sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer şu iki rengi alıp öncelikle ikisini birbirine sabitledim. Daha sonra bir zincirimi çekiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir sonraki araya sabitliyorum. Bu şekilde buradaki işlemi uygulayarak sıramızın tam bu kısmına kadar gelelim ama ipinizi koparmayın. Kenarına beyazla yapmaya devam edeceğiz. Ben de tamamlayayım, sizler de tamamlayın. Tekrar görüşelim. Sıramızı tamamladık. Dediğim gibi ipimizi koparmıyoruz. Hemen buradan başlangıcımızı yapalım. Şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Bir fıstık tepesine yapıyorum. Bir fıstık dibine yapıyoruz. Bir tane de karşıya yapıyoruz. Üçünü bir kapatalım. Bir zincir çekelim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapalım. Kapatalım. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık. Üçünü bir kapatıyorum. Yine tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü bir kapatıyoruz. Tekrar bir tane tepeye, bir tane dibine, bir tane de karşıya. Üçünü bir kapatalım. Yıldız tekniğiyle ilerliyoruz. Yine bir tane tepeye, bir tane dibine ve bir tane de karşıya. Kapatalım. Tekrar bir tepeye, Bir dibine, bir karşıya. Üçünü bir kapatıyoruz. Tekrar bir tepeye, bir dibine, bir tane de karşıya yapalım. Tam bu noktada bir tane arttırma yapalım ki toparlanma olmasın lifimizde. Burada bir tane arttırıyoruz. Kapatalım. Bir zincir çekelim. Tekrar şu yeşilin olduğu kısımdan bir tane fıstık yapalım. Kapatıyoruz fıstığı. Yine bir tane tepeye, bir tane dibine, bir tane de karşıya yapalım. Üçünü bir kapatalım. Bu şekilde bütün renkli kısımların tepesine fıstık yaparak ilerliyoruz. Sonda bir tane arttırma yapıp araya bir tane zincir çekelim. Altta 8'de bitirmiştik. 9'da üst fıstığın 9 olması gerekli. Bütün sıralarımızı sıra sonuna kadar, dilimlerimizi sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle bitirelim. Lifimizi tamamladık. Yeni sıramıza geçiş yapalım. Yeni sıramızda da hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane tepeye, bir tane dibine. Bir fıstık da karşıya yapıyoruz. Yıldız tekniğiyle üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü bir kapatıyoruz. Bu şekilde şu kısma kadar gelelim. Burada tekrardan bir artırma yapacağız. İlk dilimimizin sonuna kadar geldik. Yine burada bir tane hep üçlü toparlıyorduk. Burada bir tane ikili toparlıyoruz. Böylece yine bir tane arttırma yapmış oluyoruz ki lifimiz toparlanmasın. Yine bir tane zincir veya gergin oluyorsa iki zincir de çekebilirsiniz. Bir sonraki dilimime geçiş yapıyorum. Kapatıyoruz. Bir tepeye, bir dibine, Bir tane de karşıya. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bu şekilde yıldız tekniğiyle ilerleyerek sıramın sonuna kadar gelelim ve sıralarımızı tamamlayalım. Beyaz ikinci sıramızda tamamladık. Bu şekilde renkli kenar yapacağım. İpimi koparmadım. Şurada kenarda bekletiyorum. Sonra tekrar üzerine bunların şerit halinde zincir çekeceğiz. Mavi ipimi alıyorum. Her rengin üzerine kendi renginden şöyle bir kenar oyası yapalım. Burada çekmiş olduğum aradaki zincire bunu sabitliyorum. Bir zincir çekebilirsiniz. Elinize göre ayarlayın. Çekmeseniz de olur. Bir tane ikili fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir ikili fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir ikili fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 5 tane ikili fıstık yapıyorum. Bir zincirimi çekip bir sonraki fıstığın arasına sabitliyorum. Tekrar bir zincirimi çektim. Bir sonraki fıstığın arasına yine bir tane ikili fıstık yapıyorum. Hiç aralarda zincir çekmiyorum fıstıkların aralarında. Tekrar bir ikili fıstık yapıyorum. Tekrar ikili fıstık yapıyorum. Tekrar bir tane daha dördüncü ikili fıstığım. Bir ikili fıstık daha yapıyorum. 5 adet ikili fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çekip bir sonraki araya sabitliyorum. Yine bir zincir çekip bir sonraki fıstığın arasına bir ikili fıstık daha yapıyorum. 5 adet ikili fıstığımı yapıyorum ve buraya sabitliyorum. Devam edelim. Bu şekilde her rengin üzerine kendi renginden fıstıklarımızı yapıyoruz. 5 tane her araya 5 tane ikili fıstık yapıp sık iğne ile orta kısma bir sonraki ikili fıstığa sabitliyoruz. Bu şekilde. Son fıstığımızı da yapalım çünkü kenarında nasıl geçtiğimizi göstereyim sizlere. Sonra sıralarımızı da tamamlayalım.
Beşinci fıstığımı da yaptım yine araya. Bir zincirimi çekip şu aradaki zincire sabitledim. İki zincir çekip ipimi koparıyorum. Bu şekilde kenarımızı yaptık. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz ama üzerine beyaz zincir geçince daha da güzel oluyor. Şöyle şuradan ipimi aldım tekrardan kaldığım yerden. İki zincir çekip hemen ilk iki fıstığın arasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına sabitliyorum. İki zincir çekip bir sonraki araya. Yine iki zincirimi çekip bir sonraki araya. Tekrar bir iki zincir çekiyorum tam şu orta noktaya. Bir iki zincir daha çekip hemen buraya değil de bir sonraki ilk fıstığın arasına sabitliyorum. Yine iki zincirimi çektim. Araya sabitliyorum. İki zincir çekip bir sonraki iki fıstık arasına sabitliyorum. İki zincir çekip bir sonraki iki fıstık arasına sabitliyorum. İki zincirimi çekip bu tam orta noktaya tekrar sabitledim. Bu şekilde bütün dilimlerimin üzerine renkleri tamamladıktan sonra beyazla da böyle şerit gidiyoruz. Sıralarımız sonuna kadar tamamlayalım. Lifimizi tamamladık. Kenarlarını da bitirdik. Şöyle ortasına da bir tane puf çiçeği yapıp diktiğiniz zaman gayet kullanışlı, güzel bir model oldu. İki renkle de olur, üç renkle de olur. Buralarına tek renkte kullanabilirsiniz. Hatta şuralara, bu aralara şöyle puf çiçeği de yapabilirsiniz. Beyazdan biraz daha küçüğünü. Gayet güzel bir model, kullanışlı bir model. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.